Ben sana ne dedim Aleyna? Annenle konuş dedim. Değil mi? Böyle olmak zorunda değildi yani.
Haklısınız. Ben gelme dedim ama.
Hemen konuş. Beni sakın annenle muhatap etme.
Anne burada konuşmayalım, odada konuşalım. Anne açıklayabilir.
Neyi açıklayacaksın acaba? Gülfem'le birlik olup annem öldü demişsin. Rezil, terbiyesiz. Utanmıyor musun yüzüme bakmaya? Gençliğimi çürüttüm ben senin için, gençliğimi. Kadınlığımı bilmedim. Sana adadım hayatımı. Bu muydu karşılığı ha? Bu muydu?
Böyle yapacağını çok iyi biliyordum ben. O yüzden sana söylemeye cesaret edemedim. Kızım neden diye soracağına üstüme yürüyorsun işte.
Hiç mi aklın yok senin? Hiç mi kafan basmıyor? Besbelli o kadın senin kafanı karıştırıyor. Yoksa bir insan neden annem öldü diye yalan söyler?
Utandığı için. İnsanlar beni aşağılasın, hizmetçinin kızıyım diye saçma sapan laflar söylesin istemedim. Bugün sence Hale Hanım senin benim annem olduğunu bilseydi bana böyle mi davranırdı anne? Ne olur biraz beni anlamaya çalış lütfen ya. Başka bir hayatım olsun istiyorum. Senin de bana destek olman gerekiyor. Neden öyle bakıyorsun anne? Senin gibi olmak istemiyorum, çöp gibi yaşamak istemiyorum dediğinde haklısın demedin mi?
Mutlu ol istedim.
O zaman rahat bırak beni. Sürekli oda istiyorum, kıyafet istiyorum, eşya istiyorum diye beynimi yiyip duruyorsun. Yeni evlendim ben ya. Bir, bir, bir bırak da kendimi alıştırayım, bir beni sevsinler değil mi? Ama yok. Varsa yoksa kendinsin. Başka hiçbir şey düşünmüyorsun. Gerçekten ben senin umrunda mıyım anne?
Tamam. Anneciğim tamam. Tamam tamam. Doğru düzgün konuşalım. Biz, bir, o kadın senin kafanı karıştırıyor.
O kadın benim kafamı falan karıştırmadı. Bana aptal muamelesi yapıp durmayınca sinirlerimi bozuyorsun. Gülfem hiçbir şey yapmadı. Ben kendim karar verdim, kendim.
Ben sana verdiğim emeklere haram zıkkım olsun emi. O utandığın, bencil dediğin annen arkanda olmasaydı o konağa gelin olur muydun acaba? Her şeyi senin için yaptım her şeyi.
Ya ne yaptın sen?
Nankör!
Ne yaptın? Ne yaptın? Her şeyden kendine pay çıkarmaya çalışıp durma. Yaman'ın kafasına silah dayadığında zorla mı evlendirdin bizi? Kocam beni severek isteyerek aldı, tamam mı?
Tamam. Tamam. Tamam ben daha ne diyeyim ki bilmiyorum. Haklısın.
Haklıyım tabii. Zaten Yaman beni seviyor dediğimde sen bana inanmıyordun ki. Ne zaman Yaman bana evlenme teklif etti o zaman inandın. Yalan mı?
Doğru. Doğru.
O sevmediğin, nefret ettiğin Gülfem var ya. Senden çok daha iyi bir anne. Sırf oğlum mutlu olsun, huzurlu olsun diye bana destek oldu, arka çıktı. Sen de burada kızının mutluluğuyla mutlu olacağına istediğin olmadı diye ağlıyorsun işte.
Bundan sonra onu anne dersin artık.
Of anne abartma ya.
Beni diri diri toprağa gömdün zaten.
Gerçekten beni bir rahat bırak lütfen. Git o evde yaşa işte. Ya çalışmana da gerek yok, bir şey yapmana gerek yok. Ben sana destek olacağım, ne istiyorsan yapacağım ama ne olur beni bir rahat bırak. Daha ne yapayım ya?
Vah benim emeklerime vah! Vah ki ne vah! Of! Of!